Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bizim evin favorisi olan, evdekilerin çok sevdiği TRİLEÇE tatlısını yapacağım. Malzemelerimi masamın üzerine hazırladım. Şimdi hep birlikte bakalım neler kullanacağız. Burada sekiz tane yumurtam var. Ben yedi tane koydum çünkü yumurtam bir tanesi gerçekten büyüktü. İki ölçülü yapacağım ben. Eğer hani tek küçük tepside yapacaksanız yani yarı yarıya malzemelerini kullanabilirsiniz. Evet, sekiz tane yumurta, iki su bardağı toz şeker, klasik su bardağı iki yüz milimlik olandan, iki su bardağı un, iki yemek kaşığı da tepeleme un koydum üzerine. iki paket vanilya, iki paket de kabartma tozum var. Şimdi ilk önce şekerimle yumurtalarımı çırpmakla başlayacağım. Bir de bunun kolay yanı yumurta, yumurtanın beyazıyla sarısını ayırmadan yapıyoruz. Böyle de gerçekten çok güzel oluyor ve kolaylık oluyor. Ama her zaman olduğu gibi şekerimizle yumurtamızı kar gibi olana kadar köpük köpük, yani böyle mayonez gibi yani olana kadar çırpmamız gerekiyor. Ki o yumurta kokusunu da almayalım. Yoksa yumurta kokusu falan da geliyor. O da gerçekten tatlılarda benim hiç sevmediğim bir şey. Şimdi yüksek devirde yani köpük köpük olana kadar çırpacağım. Evet, yumurtamı ve şekerimi çırptım. Şimdi şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Bakın böyle tam mayonez kıvamında şu anda. Şimdi diğer malzemelerini koyayım üzerine. Şimdi e, eleyerek e, koyabilirsiniz. Öyle daha güzel olur. Mesela onu ben önceden eledim. Şimdi e, makinem çalışırken yavaş yavaş ekleyerek hani unu yedireceğim. Şimdi e, iki paket vanilyam, iki paket de kabartma tozum vardı. Onları da unumun içerisine ekledim.
Şöyle bir karıştırıyorum. Dediğim gibi benim bu iki ölçülü, yani e, çift e, diyebilirim. Normalde dört tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozundan oluşuyor. Biz biraz kalabalık bir misafir ortamında olacağımız için o yüzden fazlaca koydum malzemesini. Büyük borcamda yapacağım. Şimdi makinemi çalıştırıyorum ve unumu yavaş yavaş üzerine ekliyorum. Şimdi burada hani direkt dökebilirdin diyenler olabilir. Direkt döktüğüm zaman un bir noktada birikecek ve onu dağıtmak için bu çırptığım yumurtanın o köpüğünün dağılmasına sebep olacak. O yüzden böyle azar azar ekliyorum. Dediğim gibi böyle bir küçük elekleriniz, eleğiniz varsa elekle direkt içine de eleyebilirsiniz. Ama böyle yavaş yavaş eklerseniz hem kekiniz daha güzel kabarır hem pürüzsüz olur.
Evet, şimdi makinemi kapattım. Unu da hani birebir kullanabilirsiniz. Yine temkinli dökelim her zaman olduğu gibi. Çünkü yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü yani her zaman değişebilir. Ama şu an sekiz yumurtaya iki su bardağı un artı iki yemek kaşığı dolu dolu un. Tamam, tam geliyor yani. Bu tarif tam tutan bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani pişman olmayacaksınız denerseniz de. Şimdi kıvamı şöyle göstereyim. Biraz böyle hafif koyuca, böyle krema gibi. Bakın. Böyle pürüzsüz krema gibi bir kek hamuru elde etmiş olduk. Şimdi makinemi kenara kaldırayım. Şimdi ben böyle bir borcam kullanacağım. Tabanını çok az yağladım. Kek hamurumu tekrar şöyle göstereyim. Hafif koyu. Evet. Şimdi şöyle döküyorum. Şöyle hafif tepsimize yayalım. Spatulamı çıkartacağım şimdi içinden. Şimdiden bile hafif hafif kabarmaya başladı. Bakın her yerinden. O yüzden bir an önce fırınıma pişmesi için götürmeliyim. yüz yetmiş yüz seksen derecede pişireceğiz ama normal kek gibi ben genelde yüz seksen derecede pişiriyorum. Yani fırınınızın ayarına göre, hani pişirme şekline göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü her fırın farklı pişirme dereceleri oluyor. O yüzden Şimdi kekimi bir de böyle birkaç defa, şimdi burada gürültü olacak, o yüzden çok fazla vurmayacağım. Olduğu yerde böyle hafif hafif birkaç defa vuralım ki o içindeki kabarcıklar yukarıya doğru çıksın. Kekimiz daha düzgün olsun. Şimdi ben kekimi fırınıma götürüyorum. Piştikten sonra devam edeceğiz. Kekimin pişmesi için fırınıma koydum. Şimdi süt şerbetini hazırlayacağız. Biliyorsunuz bunun normal orijinal tarifinde üç çeşit süt kullanıyorlar. Ama tabii biz manda sütü falan onlar çok kolay bulunan sütler olmadığı için biz artık normal süt kullanacağız. Onun yerine krema kullanacağız. Şimdi hemen başlayalım. altı çorba kaşığı şeker. Tekrar hatırlatmamda fayda var. Bu iki ölçülü, yani büyük e, kalabalık aileler için hazırlıyorum bu tarifi. Normalde üç çorba kaşığı şeker, dört su bardağı süt, bir pakette krema kullanıyoruz. Ama ben iki ölçü kullanıyorum. Tekrar hatırlatayım. Şimdi sekiz su bardağı süt kullanacağım. iki, üç, dört, beş, evet bu da sekiz. Şimdi iki paket krema, ya bu iki yüz milimlik olanlardan. Normalde kaynatıp soğutabilirsiniz ama bu haliyle kaynatmadan direkt karıştırdığınızda da çok güzel oluyor. Hem daha kolay oluyor. Direkt içine ekliyorum bu şekilde.
Şimdi karıştırarak erimesini sağlayacağım. Biraz karıştırdığımız zaman zaten şeker falan erimiş olacak. Bu kaymağın falan bu şey kısımları sakın böyle kalır diye falan korkmayın. Direkt birazdan eriyecek. Kekimizin üzerinde kalsa bile, yani böyle erimeden kalsa bile hiç belli olmuyor. O yüzden zaten birazdan hiç kalmayacağını göreceksiniz. Kaynatıp da yapabilirsiniz. Hani ocağa alıp ocakta kaynatıp erimesini sağlayıp sonra tekrar soğutup da kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde kullanıyorum. Daha kolay geliyor bana. Böyle de gayet lezzetinden de bir şey kaybetmiyoruz. Bakın kremadan neredeyse hiç eser kalmadı. Şekeri de eridi. Şimdi bunu bir kenara alacağım. Ve karamel sosunu, üzerine karamel sosunu hazırlayacağız. Hem içinde kalan şekeri varsa iyice erisin. Evet, kekim pişene kadar kenara alıyorum onu şimdi. Diğer aşamalarla devam edeceğiz. Şimdi karamel sosum için gerekli olan malzemelerim: iki su bardağı şeker. Evet. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Şekerimi şu şekilde dağıtacağım. Ve ocağımın altını açacağım. Kesinlikle yüksek ısıda değil, kontrollü bir şekilde şekerimizin erimesini sağlayacağız. Biliyorsunuz şeker çok çabuk yanar. Yandığı zaman da çok tehlikeli oluyor. Bu şekilde yavaş yavaş bu kenarlarından zaten erimeye başlayacak. Eriyene kadar hiç kaşık dokundurmadan bu şekilde bekleyeceğim. Evet, bu arada kekim pişti. Kekimi fırından çıkardım. Burada soğumasını bekleyeceğim biraz. Sonra süt şerbetiyle buluşturacağız. Ama şimdi burada biraz soğusun. Ben de karamelimi hazırlamaya devam edeyim. Evet, şekerim yavaş yavaş erimeye başladı. Hafif hafif tavamı sallayarak Erimesine yardımcı oluyorum. Hiç şeker kalmayana kadar, tamamen böyle eriyene kadar kaşığı kesinlikle dokundurmuyoruz. Daha önce de denedim. Direkt e, karıştırdığınız zaman direkt donuyor ve çözülmüyor. O yüzden böyle tamamen o şeker eriyene kadar hiçbir şekilde kaşıkla karıştırma işlemi yapmıyoruz. Ama kontrollü ateşte pişiriyoruz. Kesinlikle yüksek ateşte şekeri yakmıyoruz. Ama böyle tavayı hafif hafif sallayabilirsiniz böyle. Erimesini sağlayabilirsiniz o şekilde. Bakın artık şekerim erimeye başladı. Şimdi kremasını vereceğim. Şimdi böyle kremayı dökünce sertleşiyor böyle. Bakın. Taş gibi oldu ortası. Şimdi hafif hafif kaynayınca yavaştan yavaştan eriyecek. Yani korkmayın o yüzden, hani bozuldu falan diye endişe etmeyin. Birazdan hiçbirisi kalmayacak. Bakın erimeye başladı.
Kaşığımı da koyayım şöyle. Biraz bu şekilde kaynasın ve erisin şekerimiz. Evet. Bakın. Karamelim bu şekilde eridi. Şu kaşığın ucunda sadece küçük bir parça kaldı. Bakın rengi de kıvamı da çok güzel oldu. Şu da buraya yapıştığı için tek burada bu parça kaldı. O da erimedi. Evet, şimdi karamelimin altını kapatacağım. Soğuması için şöyle bir kaseye dökeyim onu. Kaselerime dökeyim. Siz de şöyle hem kıvamını hem rengini birlikte görelim. Soğuyunca biraz daha böyle kıvamı yerine gelecek. Bakın tavamda da kalmadı. Hepsi eridi. Şimdi tavamı da güzelce sıyıracağım. Sadece şurada bir parça kaldı. Bu da buraya yapışmış galiba. Bir türlü çıkmıyor. Şimdi tavamı güzelce temizleyeyim. Evet. Bakın temiz bir kaşık aldım şimdi. Evet, şimdi bunları da soğuması için kenara alacağım. Çünkü üzerine krem şanti hazırlayacağım için e, direkt sıcak üzerine dökemem. O yüzden bunlar burada soğuyacak. Şimdi diğer aşamalarla devam. Evet, tatlımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, kameram kapanmış tam ben e, sürerken e, fark etmemişim. Şimdi fark ettim. Kaldığım yerden devam ediyorum.
Şimdi yavaşça burada e, püf noktası olarak sürerken kesinlikle yavaş olmalıyız. Bu ki katmanlar hani kalkmasın, ıslak olduğu için alt tarafı. Öyle yavaş yavaş bir şekilde her yerine yedireceğiz. Evet, kekimin üzerine krem şantimi sürdüm güzelce. Şimdi de karamel sosunu dökeceğim. Bakın karamelimin güzelliğine bakın. Şöyle. Sadece bir yere dökmüyoruz. Böyle her yerine gezdirerek dökelim. Bir tarafa dökerseniz e, krem şantinizi dağıtırsınız. Yani görüntüsü bozulur. O yüzden böyle ara ara son, en sonunda düzelteceğiz. Evet, şöyle hafif bir dağıtmaya çalışayım. Yeterli gelmezse biraz daha dökeceğim üstüne. Şuraya biraz daha dökeyim.
Karameli hiç hazır almaya gerek yok. Gerçekten bu tarifle çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Evet, bu kadar yeterli gibi. Evet, karamelimi sürdüm. Şimdi kenarlarını temizleyeceğim. Üstünün süslemesine geçeceğiz. Evet, şimdi şeklimizi vermeye başlayalım. Şöyle gelişigüzel sadece çizgi çekeceğiz. Oo, oraya biraz çok gitti. Evet, üstünün çizgilerini çektim. Küçük bir el kazasıyla birlikte artık yapacak bir şey yok. Burada elim titredi, bir an döküldü. Şimdi böyle bir kürdanla şeklini vereceğiz. Evet, bir bir taraftan, bir diğer taraftan.